Bir sabah güneş odasına usulca süzüldü. Lina uyanıp pencereye koştu. Kuşlar cıvıldıyor, hava sıcacıktı. Ama o gün dışarı çıkmak istemedi. Oyuncaklarına baktı, kitaplarına göz gezdirdi. Sonra renkli boyama kitabını gördü. Kocaman bir gülümsemeyle aldı kucağına, kalemlerini yanına çekti. İlk sayfada bir orman vardı. Ağaçları yeşile, çiçekleri pembeye, kuşları sarıya boyadı. Birden kalemi ışıldadı, kitap parladı ve Lina kendini boyadığı ormanda buldu. Hmm, Küçük bir kuş omzuna kondu. Kelebekler çevresinde uçtu. Her şey tam da onun hayal ettiği gibi rengarenkti. Sonraki sayfada bir deniz vardı. Lina kırmızı bir balık boyamıştı. Bir anda denizin kıyısındaydı. Kırmızı balık yanına gelip yüzgeciyle selam verdi. Lina her sayfayı boyadıkça başka yerlere yolculuk etti. Fillerin ülkesine gitti, yıldızları renklendirdi, aslanlarla oynadı. En sonunda kitabı kapattı. Tekrar kendi odasındaydı ama içi mutlulukla doluydu. Çünkü Lina biliyordu. Bir kalem ve biraz hayal gücüyle her yere gidilebilirdi.